Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Kanalı bu hafta hızlandıracağız abi. Arka arkaya videolar atmaya çalışacağım. Yalnız eskisi gibi videoları izlemiyorsunuz, beğenmiyorsunuz.
Survive the countdown to earn redeployment.
Niye böyle yapıyorsunuz? <laughs> Bir yandan da rank oynuyorum. Rankta da mekanımız faktör abi. Buradan başka bir yere atlamıyoruz. Bir Stronghold, bir de burası var. Evet, bir yakışıklı gidiyor.
Enemies dropping into the AO.
Bir doldurayım, bunlara bakacağım. Bu arada yine Doğu oynuyoruz. Bu playlistler bayağıdan beri kapalı. Oo, burası hızlı gibi. Sesleri alıyorum. Bak. Sağlı sollu. Emmeli gömmeli. <laughs> Bir dolduralım abi. Kankalarıma hemen bakacağım. Hani buralarda sandık olurdu ya. Bir tane karşıda, başka yok. Tamam, 2 SMG bizim işimizi görür. Burada bir yerde olması lazım. En son buradan aldım sesi. Oo, loadout almışlar. Yaklaşıyor. Bak. Gel. Ya senin yapacağın bu iner inmez ölmelere bayılıyorum abi ya. Bu kankama nane yedirmemiz lazım. Nane yedirmeden bırakmayacağım abi. Hafif de lag seziyorum oyunda. Biraz takılma yapıyor gibi sanki. <laughs> Geçenki o <laughs> naneyi yedim mi videosunu? <laughs> Adam perişan oldu ya. <laughs> Buna da aynısını yapacağım abi. Bir toparlayayım. Tamam, süperiz, güzel.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Evet. Bu herhalde başka bir adam. Tamam, altta.
You're losing ground. Move it.
Ha, orada. İçeri girdi. Tamam, buna yandan bakacağım. Oy.
Kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
Güzel, bu başkasıydı.
Get hunting.
Bak, diğerlerinin de sesi geliyor. Heh, heh. Buydu değil mi?
Remaining operators from that squad.
Aynen. O maskeli kankamdı.
Hunt them down.
Alacağım demiştim. Dur sen de. Dur, ben sana neler yapacağım. Kanka. Rahat ol. Ben de.
Bir çıkalım. Bu kankası aşağıda bunun. Muhtemelen tekrar geri gelecektir. Abi paraşüt. Ha bu diyor. O, evet. <laughs> Nerede ya?
Enemy soldier incoming.
Göremiyorum ki.
Enemy destroyed.
Oo.
Attack map to hunt down the rest of them.
Of. Neyse ikinciye paketi yedin kanka. Ziplen biri yukarı çıktı abi. Tam tepemdeler.
Loadout drop headed your way.
Ha? Tıkır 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 tıkır.
You made the top 25.
Aralarına pushlasak mı?
Well done.
Bir bakalım, uzaklaştı gibi geldi. Ha orada. Of. Nasıl zıplıyor kanka?
Double XP crates inbound.
Ha, peşime geliyorlar. Tamam gel gel. Ha. Yaklaş. Ya öbürü.
Marking the rest of that.
Nerede ya? Hop. Paket o.
Hostile airstrike near your location.
Sonradan gördüm de. Mermi kaçırmasaydı almıştı bizi ama çok kaçırdı. Abi bu rival fena bir silah. O ne? He. Yok, kedi medi. Var mı hareket? Yok. Tamam, loadout'umuz orada da. Paramız bayağı var. Burası da temizse biz bu işi yaparız. Yukarıdan loadout'u kim atıyor acaba?
Friendly loadout drops on the way.
Uçaktan mı düşüyor? <laughs> Evet abi, savaşmaya hazırım. Silahlarımı toparladım. <laughs> Tam karşıda Harbor'un orada birileri var gibi sanki. Zip'i alalım. Zip lazım oluyor. 3 tane adam var orada abi.
Gas is inbound.
Tepeden bakmak her zaman. O biri var.
Kill confirmed, and we located the rest of them.
Bu diğerini göremedim ama. Biri karşı. Hayır, hop. Bu başkası.
Neyse bakacağım ona da. Bir yukarı çıkalım abi. Ha burada. Gel.
Kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
Paket. Bunun kankası havada mı?
Go get hunting.
Yok. Ha karşıda koşuyor. Altım dolu. Burada koşuyor. Ha orada. Gel.
Kill confirmed. We located the rest of them.
Bu bottu ya. Onu geç. Sağına soluna bakmayan adam bot abi. Nereye gidebiliriz? Prison'a gideriz. Kimse var mı? Bomba gibi patladı. Ha orada.
Fire sale active. Buy station prices have.
One shot. Kankası da yanında da. Oo, karşıda iki tane adam var abi. Güzel. Güzel, bunları araştıralım.
Heads up, an enemy squad marked you as a bounty target.
Geliyorum.
Target down. Marking the rest of them.
Evet, diğeri aşağı atlamış. Tünelin oraya kaçmış abi diğeri. Tamam ona da bir bakalım da. Ha geldi.
Resurgence window is ending. Watch your six.
Kankam göster. Aşağı mı atladı? Ha orada. Hadi baba. Çık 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 çık. Çık. Oo. Rushlıyor. Gel. Gel. Bak. Abi arada kalacağız ya. Başkası sıkıyor bu arada. Smoke.
Gas is moving.
En sevdiğim arada kalmak. He. Tamam herhalde safe. Ha geliyor.
Confirmed, and we located the rest of them.
Ya. Böyle rushlarsan. Çağırdı tekrar. Güzel.
Fire sale's over. Adjusting prices.
Biraz daha yakın olsaydı alırdık onu. Karşıda. Hadi kankam. Gaz geliyor. Bu büyük ihtimalle alttan içeriye doğru gitti. Bunun arkasından gidelim olmazsa ya. Bunu alalım abi. Bunlar bir artistlik yaptılar.
Has closed. No more second chances.
Ses almıyorum. Allah Allah. Nereye gitti bu? Ha, karşıda. Gel. Hadi. Hadi. <laughs> Son mermide. Paketto. Kankalarım. Güle güle. Bunlar demek ki adamlar da herhalde. Bunların paraları iyi çıktı abi. Metaları yapmışlar. Ver. Oo. Bunker severiz. Tamam, 18.000 para var abi. Bunların paralarını çatır çatır harcayalım şimdi.
Hostile advanced UAV deployed.
Ver ver. Prison'da bir kişi var gibi gördüm. Gazla beraber oynuyor. Sepette biri var. Tepeden bakalım bunlara. Bir tanesi gazın içinde kalmış. Arkalanmayalım da. Heh. Uyanık arabayla götürdü. Yakala bakayım, orada birileri var.
Be advised, UAV is exiting the AO.
Güzel. Evet. Kontrol dolu.
9 left. Keep the pressure on. Be advised, UAV is exiting the AO.
Durun durun, o killer benim, öldürmeyin birbirinizi. Bunlara bakalım.
Couple contracts out there have increased payouts. Get to them first to cash out.
Kütür kütür. Buradalar galiba. Evet. <laughs> İyi oldu. Kalkman iyi oldu. <laughs> İkisi birden paket oldu. Kili verdi aynen.
You're losing ground. Move it.
Bunların paralarını da harcayalım abi çatır çatır.
You have a buy station inbound.
Bir kontrolle adam görmüştüm. Hadi baba.
The enemy is no longer tracking you. You lost them.
Malı gönder. Buraya nasıl çıkacağım ben?
Deployable buy station's ready. Deployable buy station is available.
<laughs> İnanılmaz ya. Şu kapı şey alıyor mu? Kapının üstüne çıkabiliyor mu? Yok. Abi nasıl çıkacağım buna şimdi?
You made it to the top 5.
Olmuyor. Motorla gelmem lazım da. Boş ver. Kontroldekiler. Abi, solda adam var. Gel. Yatan adam sevmiyorum. Arkamdan ses alıyorum abi. Bak geliyor.
Gas is moving.
Tüh, gel. Oh.
Güzel. Geliyor. Oh.
Those some bitches picked the wrong fight.
Vay be.
Way to get it done.
<laughs> İyiydi ya. Çok hızlıydı. <laughs> Kankam güle güle. <laughs> Nasıl vurduk bir bakalım buna ya. Çok ani oldu. Zıplayınca mermiler boşa gitmiş adamın. <laughs> Güzel oldu. Zıplamayı ihmal etmiyoruz arkadaşlar. Yakın fightlarda özellikle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki video Purgatory olacak. İstek vardı, onu çekeceğim. Arkasından
Stream it in. Let's get
yine ilk atladığımız clutch'lar var. Onları ekleyeceğim. Clutch'lardan oluşan bir video hazırladım size. Ondan devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum. Tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.